Merhabalar. Bugün farklı bir video çekeceğim. Şimdi şöyle, okulda bazı bilgisayarlarda ve akıllı tahtalarda Google Chrome kurduğumuzda kısa yolundan açmaya çalıştığımızda sınıf kaydedilmemiş diye bir hata veriyordu. İnternetteki bazı çözümleri denedim ama problem çözülmedi. Şu şekilde sorunu çözdüm. Belki başına gelen arkadaşlara yardımcı olacaktır. Şimdi bu masa üstünde oluşturulan Google Chrome kaldırıyorum, yeniden kuruyorum. Masa üstünde oluşan kısa yoldan açtığımda, çift tıkladığımda sınıf kaydedilmemiş hatası alıyorum. Bunu şöyle yaptım ben. Sağa tıklayıp özellikler kısmından dosya konumunu aç dedim. Buradaki ana e, exe'yi, uygulamayı tıkladığımda ise programın sorunsuz açıldığını gördüm. O yüzden masa üstünde oluşturulan kısa yolu sildim. Muhtemelen bu e, masa üstünde kısa yol oluşturma ile ilgili bir sıkıntı oluşuyor. Buradan tekrar gönder masaüstü kısa yol oluştur diyerek Chrome'u buradan çalıştırdığımda sorun olmadığını gördüm ve bu şekilde sorun çözülmüş oldu. Hatta şu aşağıya da Chrome'u ekledim. E, bu şekilde sınıf kaydedilmemiş hatasından kurtuldum. E, bunu deneyebilirsiniz eğer bu hatayla karşılaşırsanız. Kolay gelsin.